Merhaba. Nasılsın, iyisin?
Kurdalemizi kesersiniz.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Evet, Allah hayırlı mübarek etsin inşallah.
Bugün burada cemevimizin açılışında kesilen kurbanımızı dergâh-ı izzetinde kabul et ilahi ya Rabbi.
Allah eyvallah. Amin.
Muhammed Mustafa Ali Yar Murtaza'nın yüzü suyu hürmet için kabul et ilahi ya Rabbi. Ancak odur hesap soran tek sana tapar, senden medet um.
Bugün artık birlik beraberlik günü. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız.
Aynen öyle.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hakikaten toplumda o birlik beraberliği sağlamak adına müthiş çalışmaları oldu. Emin olun arkadaşlar, hepimiz cami de bizim, cemevi de bizim.
Tabii tabii. Aynen.
Yani hangi inanca sahip olursa olsun 86 milyon vatandaşımızın inancı, imanı devletin güvencesi altındadır. Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen.
Anadolu insanı kenetlendiği gün dünyayı yönetiyor. Dedelerimiz böyle yapmış. Osmanlı'yı Osmanlı yapan kimdir? Yeniçeri Ocakları.
Tabii.
Yeniçeri Ocağı kim? Canlardan oluşuyor ya.
Aynen.
Bektaşi talebelerinden oluşuyor.
Aynen. Bektaş tabii. Evet.
Anadolu'yu fetheden kim? Dolayısıyla Alevi kültürü devletin temel dinamiklerinden, devletin kurucu dinamiklerinden, sadece Cumhuriyet döneminde değil, Osmanlı döneminde de bu böyle, Selçuklu döneminde de bu böyle. Ama birileri sanki aralarında bir şey varmış gibi bu milleti bölük bölük, fıkra fıkra ayırmaya çalışıyor.
İşte buna aldanmamalıyız.
Buna aldanmayacağız.
Evet. Evet.
Birbirimizle kenetleneceğiz. Çünkü biz sadece misak-ı milli sınırlarında beklenen, özlenen bir millet değiliz. Zaten bir ve beraberiz.
Aynen.
Misak-ı millimizi kimseye parçalattırmayız.
Parçalamaz. Evet.
Ama bizden artık kalan coğrafya da adaleti bizden bekliyor. Gayrimüslim coğrafya da adaleti bizden bekliyor. Çünkü dedelerinizin üç kıtada at koşturduğu, o Bektaşi ocaklarının hakim olduğu Yeniçeri Ocağı'nda üç kıtada da adalet vardı, hoşgörü vardı.
Evet. Evet.
Doğru mu? Dolayısıyla bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız. Birbirimizi seveceğiz. Birbirimizi sevmediğimiz müddetçe mesafe kat etme imkanımız yok. Birbirimizi sevmediğimiz müddetçe iman etmiş sayılmayız. İmanın gereği, kardeşliğin gereği birbirimize kenetleneceğiz.
Eyvallah.
Anadolu insanı kenetlendiği gün dünyayı yönetiyor.
Oturun da dilek dileyin kız. Camın önünü temizledim de oraya adamlar vardı.
Amcam nerede? Yenge, vallahi.